MasterChef'te şeflerin tadım yapıyorlar ya.
Hem yiyorlar hem artistik yapıyorlar.
Ha, tadım yapıyorlar ya. O tadımda Allah yani. Ben de istiyorum onları tatmayı, anladın mı? Hani tamam, değerlendirilmeyeyim.
Yeni bir meslek açıldı burada falan.
Ya da mesela bak şeye çok üzülüyorum. Mesela yapıyorlar adamlar yemekleri, işte kadınlar neyse. Kendileri tatmadan veriyorlar şefe. Ben yapamam.
Peki programın açığını bulması.
Tatmam lazım.
<laughs> Nasıl ya falan diye.
Evet yani. <clears throat> Yani tatması lazım.
Buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyorum. Nilay'ı oraya o üç şefin yanına şef yamağı olarak tadacak.
Olur.
Vatandaştan bizden bir insan olarak tadacak.
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Bence konseptin içinde gayet iyi.
Vatan.
Ben sana söyleyeyim sana.
Çok mantıklı. Tatmak isterim.
Vatandaşı belki yalan söylüyorlar kardeşim, nereden biliyorum ben 3 tane sonuçta kendi adamı.
Olabilir.
Süper proje değil mi?
Olabilir. Kesinlikle. Tatmak isterim.
Mis.
Hayır ya, ben her tadayım, her bölümde her bir şeyi tadayım ya.
<laughs> O her gün yiyecek.
Yiyeceğim ya.
Karıştırma ortalığı.
Ya ama ben gerçekten şey yapamam bak.
<laughs> Öyle. Hayır ya.
Hani o tabağı ben çıkartmışım.
Karıştırma ortalığı.
Şimdi ben kendim yapmışım. Sadece yaparken tadına bakmışım. Birleştirme esnasında tadına bakmamışım ve şefe vermişim. Kafayı yerim.
Şöyle bilmiyorum.
Sonrasında da alıyorlar direkt bulaşık kabına koyuyorlar falan ya. İmkanı yok bak.
Belki şef sigara içti, ağzının tadı bozuk.
O da değil yani, hani onu bulaşık kabına koyamam. Benim tadına onun bakmam lazım. Yani kendim yapmışım bir de ya. İmkanı yok. Kafayı yerim.